Şimdi Nevruz tabii Kuzey Yarımküre'ye mahsus. Aslında tabii Güney Yarımküre'de de ekinoks oluyor. Bir bahar bayramıdır. Şimdi her şeyin ötesinde ta insanlığın ilk çağlarından beri olan bir bayramdır. Evet, belki de insanlığın en eski bayramlarından biri Nevruz. Aslında buna bir bayram demeyelim biz. Bir özel gün. Şimdi ilk insanları düşünün. Bunların bütün amacı hayatta kalabilmek. Ne yapıyorlar? Kışın tahıl stok etmek zorundalar. Bütün yetiştirdikleri tahılı idareli kullanmak zorundalar ve bahar gelince yeniden avcılık olacak, yeniden tarım olacak ve yeniden doyabilecekler. İşte bu takvimin değişmesi, bu mevsimin açılması her zaman eski tarım toplumlarınca kutlanmış. Bunu bir dini inanç, bir din, bir hurafe falan görmemek lazım. Sadece dünyanın ekseninin eğikliğine bağlı, mevsimlerin var olmasına bağlı bir tarım günü olarak görebiliriz Nevruz'u. Nevruz'u çok eski çağlarda görüyoruz. Daha Pers İmparatorluğu'nda görüyoruz. Biliyoruz ki daha milattan önce 5. yüzyılda Pers İmparatorluğu'nda kutlanıyor. Türklerde kutlanıyor. Çünkü bir tarım toplumu onlar o zaman. Ve birçok bayramlarına, efsanelerine konu olmuş Nevruz. Nevruz, başkaları için Navruz, Türk toplumlarında var. Öte taraftan baktığımızda Kuzey toplumlarında Ostara diye kutlanıyor. Tanrıça Ostara ile onlar da baharın gelişini kutluyor. Germen toplumlarında var, Kelt toplumlarında var, hepsinde var. Aslında insanları bir ortak bir yerde birleştiren çok güzel bir gün. Biz Türkler çok sevmişiz Nevruz'u. O yüzden bizim geleneksel Türk takviminde onu yılbaşı yapmışız. Biz Türkler Nevruz'u çok sevmişiz. Bütün Türk topluluklarında Nevruz olmuş. Navruz demişler, Nevruz Sultan demişler. Farklı bir şey söylemişler. Her dakika kutlanmış. Kırgızlar'da var, Kazaklar'da var. Hani Azeri Türklerinde var. Biz Anadolu'da farklı bir şekilde kutluyoruz. Azerbaycan'da ben çok güzel bir kutlama gördüm. Tam Nevruz geleceği zaman tabaklarda, özel torbalarda tahıl çimlendiriliyor. Böyle çok güzel yeşil çim oluyor. Sonra onunla yemek bile yapıyorlar. Buna semeni diyorlar. Semenin de çok güzel bir türküsü var. Ülkemizde de seslendirildi. Gene güzel vatanıma geldi yaz diye. Hani ilk yazın gelişi, ilkbaharın gelişi kutlanıyor. O yüzden Nevruz'u ben her zaman için bir insanları birleştiren özel bir gün olarak görüyorum. Bu coğrafyanın bir bahar kutlaması bana göre Nevruz. Nevruz aslında Bizim Türk bahar kutlamalarında Hıdrellez gibi hep yeni gelen yıl, yeni gelen dönem, yeni gelen tarım dönemi hep bir dilekle başlanır. Aslında en büyük ilk dileğimiz çok iyi bir tarım yılı olsun. Önümüzdeki kışa iyi tahıl biriktirelim. Ürün heba olmasın, yağmur olsun, işte bereketi olsun. Bizim de hayatımıza bereket gelsin. Yani doğanın özel bir gününde biz de hani doğanın bereketi bizde olsun diyelim başka. İnsanlar bu dünyanın güzelliği etrafında kardeşçe toplansın diyelim.